Merhaba arkadaşlar, bugün hafif ekşimsi çok güzel bir yoğurt tarifi paylaşacağım. Öncelikle yoğurt yapmanın püf noktalarından da bahsedeceğim ilerleyen dakikalarda. Ben beş kilo sütten yaptım. beş kilo sütü yaklaşık kaynattıktan sonra altını kısıp beş altı dakikada fokurdamasını bekliyorum içindeki mikropların kırılması için. Benim sütümün maya vakti geldi. Maya vaktinde küçük parmağınızı sütü daldırdığınızda ne çok yakar ne çok soğuk olur. O şekilde olduğu zaman eliniz yakmayacak kıvama geldiği zaman hemen mayalanma işlemine geçebilirsiniz. Kavanozlarıma şu anda sütü boşaltıyorum. Genellikle cam kavanozları tercih ediyorum. Daha da e, sağlıklı ve daha e, tam tutması için daha da güzel oluyor. Önceden tencerede yapıyordum. Ama e, cam kavanozlarda daha da güzel olduğunu düşünüyorum. Önceden yapmış olduğum yoğurttan bir kaşık kadar alıyorum ve kavanozumun içine döküyorum. İyicene karıştırıyorum. Eşit yayılması için karıştırıyorum. Şimdi burada da kavanozlarımı görüyorsunuz. Yaklaşık yirmi dört saat kadar ben bekletiyorum. Herhangi bir şey de olmuyor. Şu anda alıyorum, görüyorsunuz üstü zaten